Vallahi çok mutluyuz. Hafta boyunca bu maçı düşünerek çok çalıştık. Çünkü İzmir Avrupa Kupası'nda oynamış, yıllarını hentbola vermiş bir takım. Biliyorsunuz geçen sene burada çok iyi maçlar oynamadık. Bu maç bizim için ondan dolayı önemliydi. Kazandığımız için mutluyum. Sporcular kardeşlerim, arkadaşlarım hepsini canı gönülden tebrik ediyorum. Yönetim kurulu üyelerimizin hepsi buradaydı. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Bursa maçı çok zor geçecek biliyorum. Bursa zor deplasmandır her zaman. Ama biz oraya kazanmak için gideceğiz. Hedefimiz Bursa maçını kazanıp arkasından Köyceğiz maçını kazanıp Beşiktaş maçına İstanbul'a 4'te 4'le gitmeyi hedefliyoruz. Başarabilirsek çok iyi olacak diye düşünüyorum.